Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün iki Eylül iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Elektrik arızaları E-Devlet üzerinden ihbar edilebilecek. Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi ve Elektrik Dağıtım Hizmetleri Derneği ELDER işbirliğiyle geliştirilen elektrik arıza ihbar uygulamasında vatandaşlara yönelik önemli bir güncelleme gerçekleştirildi. Uygulama E-Devlet kapısı üzerinden de erişilebilir hale getirildi. Entegrasyon sayesinde elektrik kesintileri, arızaları ve sokak aydınlatma sorunlarını bildirmek isteyen vatandaşlar mobil cihazlarının yanı sıra E-Devlet şifresiyle hızlı ve güvenli bir şekilde ihbarlarını iletebilecekler. Türkiye'nin en büyük savunma elektroniği şirketi Aselsan, elektrik ihtiyacını karşılamak amacıyla Niğde'de her biri on beş megawatt kapasiteli iki adet güneş enerji santrali kuracak. Santralde üretilen elektrik şirketin elektrik tüketimini mahsuplaştıracak. E-araçlara güneş enerjili panoramik cam tavan. Belçika merkezi A G C Automotive Europe, yolcu araçları için geliştirdiği güneş enerjili panoramik cam tavanın seri üretime hazır olduğunu duyurdu. Güneş panelleri tavanın kullanılabilir alanına bağlı olarak yüz yetmiş wattla üç yüz seksen watt arasında enerji üretebiliyor. Cam tavan elektrikli araçlarda menzilin iki şarj işlemi arasında prizsiz bir şekilde artırılmasına yardımcı oluyor. Suriye ham petrol ihracatına başladı. on dört yıl aranın ardından ilk ham petrol ihracatını gerçekleştiren Suriye, Tarsus limanından altı yüz bin varil ağır ham petrol ihraç etti. Suriye iç savaş öncesi iki bin on yılında günde üç yüz seksen bin varil petrol ihraç ediyordu. Ancak iki bin on birde başlayan savaş petrol üretimini ve altyapısını büyük ölçüde tahrip etti. Temmuz'da verilecek kapasite desteği azaldı. T E H I'ın piyasa şartlarında çalışması zorlaşan elektrik santrallerine vereceği kapasite desteği Temmuz'da bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde kırk sekiz azalarak bir milyar yüz on altı milyon yirmi üç bin T L oldu. Doğalgaz yakıtlı santraller altı yüz seksen yedi milyon yüz seksen altı T L ile ödemelerde en büyük paya sahip. Tokat İl Özel İdaresi elektrik ihtiyacını karşılamak amacıyla rüzgar türbini kuracak. Proje kapsamında iki yüz kırk milyon lira yatırımla beş megawatt gücünde bir adet rüzgar türbini kurulacak. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Lüleburgaz'da doğalgaz arayacak. Kuyu sondajında bin iki yüz elli metre derinliğe kadar inilecek. Projenin değeri yedi nokta iki milyon lira olarak tahmin ediliyor. Zorlu Enerji ise Diyadin'de jeotermal arayacak. Proje Dünya Bankası tarafından finanse edilen risk paylaşım mekanizması programı kapsamında yürütülecek. Smart Güneş Teknolojileri iki bin yirmi dört yılı raporunda on bir nokta altmış sekiz milyar T L net satış geliri açıklarken iki bin kırk net sıfır hedefini teyit etti. Aliağa'daki su stresi ve tedarik zinciri aksamaları raporda öne çıkan operasyonel riskler olarak belirtildi.
Rus gazı Çin'e Moğolistan üzerinden taşınacak. Gazprom C E O'su Alexey Miller, Sibirya'nın gücü iki doğalgaz boru hattı ve Soyuz Vostok transit doğalgaz boru hattının inşa edileceğini ve Moğolistan'dan geçeceğini açıkladı. Proje Rusya'dan Moğolistan'a transit olarak yılda elli milyar metreküp gazın taşınmasını sağlayacak. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Ukrayna-Rusya savaşında şiddetlenen çatışmaların yarattığı arıza kesinti endişeleriyle yükseliş eğiliminde. Brent'in varili altmış sekiz dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise altmış dört dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında üç Eylül iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin dokuz yüz doksan bir lira yedi kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat yirmi yirmi bir aralığı için üç bin üç yüz yetmiş sekiz lira bir kuruş, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için bin sekiz yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bülteni'ni sundu.